Tarihte Bugün 13 Mayıs videomuza hepiniz hoş geldiniz. 13 Mayıs tarihinde dünyada ve Türkiye'de yaşanan önemli olaylar. 1888 Brezilya'da kölelik kaldırıldı. Köleliği kaldıran Altın Yasa Lei Áurea Prenses Isabel tarafından imzalandı. 1917 Portekiz'in Fátima kasabasında 3 çoban çocuğun Meryem Ana'yı gördüklerini iddia etmeleriyle Fátima olayları başladı. 1940 Birleşik Krallık Başbakanı Winston Churchill ünlü konuşmasını yaptı. Size acı, kan, ter ve gözyaşından başka vaat edecek bir şeyim yok. 1950 Türkiye'de çok partili dönemin ilk serbest seçimleri yapıldı. Demokrat Parti oyların çoğunluğunu alarak iktidara geldi. 1981 Papa II. Jean Paul, Mehmet Ali Ağca tarafından Vatikan'da silahla vurularak ağır yaralandı. 2007 Fenerbahçe kuruluşunun 100. yılında şampiyonluğa ulaştı. 2014 Türkiye'nin Manisa iline bağlı Soma ilçesinde bir kömür madeninde çıkan yangın sonucu 301 işçi hayatını kaybetti. Bu olay Türkiye tarihinin en büyük maden faciası olarak kayıtlara geçti. 13 Mayıs tarihinde doğan tanınmış kişiler. 1907 Daphne du Maurier, İngiliz yazar. 1950 Stevie Wonder, Amerikalı müzisyen. 1985 Oğuzhan Koç, Türk oyuncu ve şarkıcı. 1986 Robert Pattinson, İngiliz oyuncu. 1993 Romelu Lukaku, Kongo asıllı Belçikalı futbolcu. 13 Mayıs tarihinde hayatını kaybeden tanınmış kişiler. 1988 Chet Baker, Amerikalı caz müzisyeni. 2019 Doris Day, Amerikalı oyuncu ve şarkıcı. Videomuzda yayınlanan tüm bilgiler web üzerinden araştırılarak eklenmiştir. Yanlış ya da hatalı olduğunu düşündüğünüz tarihi bilgileri lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Videomuzu beğenip yorum yapmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. 14 Mayıs tarihinde görüşmek üzere.